En önemli gıda maddelerinden biri yumurta. Çünkü bir hayvansal protein, sağlıklı ve dengeli beslenmek için en önemli ürünlerden, gıdalardan bir tanesi. Bunu herkes biliyor ama TÜİK diyor ki bu yumurtanın fiyatı bir yılda yüzde otuz iki arttı. Çünkü enflasyon yüzde otuz iki. Ama bu yumurta geçen sene beş liraydı. Şimdi on lira. Bir tane yumurta on lira. Demek ki yüzde yüz bir artış var. TÜİK rakamlarıyla gerçek rakamlar arasında çok fark var. Halkımız artık yumurtaya dahi ulaşamaz duruma geliyor. Dolayısıyla sağlıklı ve dengeli beslenemiyor. Yumurta özellikle çocuklarımız için ve her yaşta insanlarımız için çok önemli. Yumurtanın ucuz olması için yemin de ucuz olması lazım ki en önemli yem ham maddesi mısır, soya, arpa, buğday. Bunların karışımıyla yumurta yemi yapılıyor. Bunları da biz hepsini maalesef ithal ediyoruz. Ondan sonra yem niye pahalı, yumurta niye pahalı diyorsak, çiftçiyi desteklemezsek her birini pahalıya yemek zorunda kalırız.